Kurdukları vizyonların hayata geçebilmesi Libya'da karşılaştık. Biz Libyalı kardeşlerimizin çağrısıyla eğer bir damla petrolü oluk oluk akan insan kanından daha değerli gören bu gayri insani bugünkü sevinci bize yaşatan Fatih'in yanında Yavuz ve dünya fiyatlarının bir hayli altında maliyetle kendisini için hamd ediyoruz. Yıllarca enerjide dışa bağımlılığının maddi ve manevi sıkıntılarını çekmiş bir ülke olarak artık geleceğimize
55 yaşındayım, böyle müjde duymadım daha ben. Ve 5 tane torunum var, bu kadar sevinmedim. Memleketimiz için, her şey için hayırlı uğurlu olsun. Bu Ermenilere, bu köleliğe son bulsun inşallah. Daha da arkası hiç kesilmesin. Mutluyum, çok sevinçliyim. Allah hepsinde razı olsun. Memnunum yani. Torunlarımızın, torunlarımızın bunlar memleketimize ferah içinde, huzur içinde yaşayacağı bir ortam. Okulları daha rahat gidip gelecek, iyi tahsiller alabilecek. Hani Allah bin kere razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Daha da daha daha güzel haberler bekliyoruz. Daha petrol bekliyoruz. Sırada o var. Doğalgazı kaptık. Şimdi Avrupa dinlesin bizi. Ermeniler dinlesin bizi. Bak daha neler geliyor, daha neler geliyor. 2023'te daha da Türkiye daha tutulmayacak bir ülke olacak. İnşallah bunları da göreceğiz hepimiz. Ve Cumhurbaşkanımızı ayakta alkışlamaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum bu açıklamalarından dolayı. Bu Türkiye ciddi anlamda 80 yıldır çok büyük darbeler aldı, çok büyük acılar yaşadı. Ama cidden bu ülkemizin genç nesli, bu ülkenin aileleri bundan sonra sıkıntı yaşamayacaklarına inanıyorum ben. Ciddi anlamda da bu ülkenin geleceğinin ve Türkiye'nin hem Avrupa'ya karşı hem de bize gerçekten düşman olan PKK, DHKPC ve CHP'nin de içinde bulunduğu ve diğer Saadet Partisi'nin ve diğer İyi Parti'nin ve gerçekten ciddi anlamda bu ülkeye yıllarca hasar veren, darbe veren bu partilerin de maalesef hop oturup hop kalktıkları bir dönem az önce şahit olduk 10-15 dakika önce. Bu ülkenin ciddi anlamda müthiş bir kalkınma hamlesinin ve rahmetli Erbakan Hoca'nın da planlarının, projelerinin çok güzel durumda olduğunu ve ilerleme kaydettiğini ve bu ciddi anlamda Rahmetlinin güzel bir öğrenci yetiştirdiğine inanarak ben kendisinden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum ve durmak yok, yola devam diyorum.
Cumhurbaşkanımızın bugün verdiği müjdeyle hep beraber millet olarak çok sevindik. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çok büyük bir savaş veriyoruz ve Allah'ın izniyle bu savaşın üstesinden de geleceğiz.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum verdiği müjdeler için. Cumhurbaşkanımızın verdiği müjde çok önemliydi. Dış güçlere karşı ve PKK'ya, DHKP'ye ve diğer ülkelere karşı çok önemliydi. Bence çok güzel oldu yani. Geleceğimiz için çok önemli bir proje. Kendim için ve torunlarım için çok müjdeleyici bir haber yani.